Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Evet, sayfa 120 ondalık gösterimlere başlıyoruz artık. Evet, ondalık gösterimleri gösteriniz yazın demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani şu 10 parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. 1, 2, 3, 4 parçası alınmış. Yani 10'da 4 olarak yazacağız. Bunun karşılığı bakın daha bir bütün olmadığı için 0 tam 10'da 4 şeklinde bu şekilde yazıyoruz. Burada da bakın 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5. Yani 5 çarpı 4 ne var sevgili öğrencilerim? 20 parçaya bölünmüş. 4, 8, 3 de burada 11 parçası alınmış. Paydayı bakın 20, 100 yapabiliriz değil mi? 5 ile genişlettiğimizde 5 tane 11, 55 yapar. 5 tane 20 de 100 yapar. %55 oldu. Ondalık yazarken bakın %100 olsa bir tam olacaktı. Olmadı. 0 tam bakın %55. 10'da yüzde şeklinde ilerliyoruz. 0 tam %55 şeklinde. Burası da bakın 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 5 kere 5, 25. 25 parçaya bölünmüş. 3, 6, 9, 12. Evet 15, 16, 17. 17 parçası alınmış. Evet 25. 100 yapmak için 4 ile genişletiyoruz. 4 tane 17, 68. 4 tane 25, 100. %68. 0 tam %68. Bakın 10'da %68. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10, 15, 20, 25. Paydamız 25. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 parça alınmış. Yüzde, evet, yapmak için 4 ile bakın genişletiyor. 4 tane 18, 72 yapar. 4 tane 25, 100 yapar. %72. 0 tam %72 aradığımız cevap. Devam ediyorum. Burada bir problem verilmiş. Bu problemin çözümünde kullanılan sayı cümlelerini yazınız. Birden küçük mü büyük mü durumunu paylaşın demiş. Bir çiftlikteki 5 inekten günde 7 litre süt alınmaktadır. Her bir inekten günde ortalama kaç süt alınmaktadır? Yani 7 litre sütü 5'e böldüğümüzde ortalama bir ineği buluruz değil mi? Yani 7'nin içinde 5 bir kere, 1 kere 5, 5, 2 kaldı. 0 ekleyip buraya virgül koyuyoruz. 20'de 5, 4 kere, 4 kere 5, 20, 0, 0. Yani bir inek neymiş sevgili öğrencilerim? 1 10'da 4. Bakın birden küçük mü büyük mü? Bakın 1 tam, bir de 0,4 litre ekliyoruz. Yani birden büyük diye yazacağız. Birden büyük. Devam ediyoruz. 42 kilogram cevizle 15 arkadaşı paylaştırıyoruz. Kelle başına kaç ceviz düşer diye soruyor. Evet, o zaman 42'yi ne yapacağız? 15'e böleceğiz. 2 tane 15, 30, 12 kaldı. 0 ekliyoruz, virgül koyuyoruz. 120'de 15 kaç tane? 8 kere 5, 40, 8, evet 120 yapıyor. 0, 0, 0 yaptı. 2 tam 10'da 8. Yani zaten ne oldu? 2 tam olduğu için zaten otomatikmen 1'den büyüktür diye söyleyeceğiz. 1'den büyük.
Yani sayfa 121'e geliyoruz. Paydaları eşit iki kesirin toplanıp çıkarılmasını gerektiren bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemin çözümünde sayı doğrusu ve modelleri kullanınız. Evet, toplama çıkarma işlemi nasıl yapıldığını açıklayın diye söylemiş. Şimdi şöyle yazalım. Mesela annemizin babamızın maaşı olabilir. İşte babamın maaşının 8'de 1'ini ilk gün, 8'de 4'ünü veya 4 bölü 8'ini ikinci gün harcadık. Geriye kaçta kaçı kaldı? Evet, böyle yaptığımızda birinci gün sevgili öğrencilerim, şöyle farklı kalem yapayım. İlk gün şöyle birinci gün diyelim. Kaç harcanmış? 1 bölü 8 harcanmış. 8'de 1'i. Daha sonra ikinci gün ne yapmış bakın. İkinci günde evet 4 bölü 8 harcanmış. 8'de 1, 8'de 4. Topladığımızda ne olur? 4, 1 daha, evet. 8'de 5'i ne yapılmış sevgili öğrencilerim? Maaşın harcanmış. Çıkarma da istiyor. Tamamı nedir? 8'de 8'dir. Bunun 8'de 5'i harcandığında kaç kalır? 8'de 3'ü kalan kısım diye böyle söyleyebilirsiniz. Evet, yine bir problem vermiş. Bir çiftlikte 120 tavuk bulunmakta. Bu tavukların 8'de 3'ü beyazmış. Bakın 120 tane tavuk varmış. 8'e bölelim. Evet, 1 kere 8 8, 4, 40'da 5 kere 5 kere 8 40, 0, 0. Bakın 15. Bunu ne yapacağız sevgili öğrencilerim? 128 parça böldüğümüzde, yani şöyle düşünün bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunların her biri 15'miş. Yani şu 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15. 8'de 3'ü. Şunlardan 3 tanesi. Yani 8 çarpı pardon 3 çarpı 15. Bu da ne yapar? 45 tanesi sevgili öğrencilerim neymiş? Beyaz tavukmuş. O zaman bu 45 tanesi neymiş? Beyaz tavukmuş. Geriye kaç tane kaldı? Bakın 5 tane 15 kaldı değil mi? Bunlar da kahverengiymiş. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani şöyle 15 ile de 5'i çarpıp şöyle 75 tanesi de ne yaparsınız? Kahverengi diye yazabilirsiniz. Veya şöyle 120 toplamdı. Bundan da 45 tane beyazı çıkartırsanız 75'i kahverengi. Buradan da bu şekilde de bulabilirsiniz. Evet, bir sınıftaki öğrencilerin 8'de 3'ü kız, geri kalanı erkek. Yine aynı şekilde yapalım bakın. Şöyle bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. Bunların şunlar kızmış sevgilerim. Şurası kız diye söyleyelim. Diğerlerini Şu. Bunlar da şu mavi kısımda erkek olsun. 8 parça bölüm. Sınıfta 12 kız öğrenci varsa bakın 12 tane kız varsa ne olur? 4, 4, 4 olur her bölüm değil mi? Evet, bu şekilde. Evet. Olduğuna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır diye soruyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 çarpı 4. Bu da nedir? 20 tane erkek öğrenci vardır diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bakın her biri 4 oldu. 5 tane olduğu için 5 kere 4'ten de 20 erkek olanları bulmuş olduk. Doğal sayılarla çarpma bölme işleminin anlamları ve arasındaki ilişki. Anlamlarında nasıl bir ilişki vardı? Yani birbirlerinin tersidir değil mi? Birbirleri ile ters ilişki vardır diye söylersiniz. Yani birbirlerinin sağlaması gibi. Mesela ne yapıyoruz? 4 çarpı 3 12 diye söylüyoruz. Bakın 4 ile 12 çarptık, 12 bulduk. 12'yi de mesela 3'e bölerseniz, bakın 12'yi 3'e bölerseniz 4'ü, 12 veya 4'e bölerseniz ne yaparız? 3'ü. Birbirinin çarpımla bölme ne olmuş oldu? Birbirlerinin ters işlemi olmuş oldu. Evet, fikirlerinizi paylaşın diye söylüyor. Ondalık gösterimlerde de çarpma bölümü arasında evet yine aynıdır. Şöyle yazalım. Ondalık gösterimlerde de ters ilişki vardır. Devam ediyoruz. Sayfa kaç? 122'ye geçiyoruz. Evet, aşağıda bir tahta parçasının 4 farklı şekilde ölçülmüş. Bu ölçümleri incele, hangisinin doğru olabileceği hakkında görüşlerinizi belirtin diye söylemiş. Şimdi bakıyoruz. Şimdi tahtayı ölçerken bakın sevgilerim şu sıfırı buraya oturtmazsanız bakın şurada bir fazlalık ortaya çıkar. Diyelim ki 3 milim fazla çıkar. Burası bu boşluk sevgili öğrencilerim nedir? Yanlıştır. Bakın şu 10'un bittiği yere sıfırı oturtmamış. Burası yanlıştır. Yine bakın şu 10'un bittiği yere sıfırı birleştirmesi lazım. Burası yanlıştır. Şurası zaten fazla. Burası da yanlıştır. Yine bakın başta oturtmamış. Bu boşluk yanlış. Bakın burası doğru. Bakın sıfırla birleştirdiği için burası doğru. Bakın buradan artan kısım var. Burası yanlış. Burada aynı şekilde yine bakın başta bir boşluk var, yanlış. 10'la 0 oturtmamış, yanlış. Evet, burası da yanlış. Şu kısımda zaten yanlış. Devam ediyorum yine bakın. Yine bak buraya oturtmuş. Burası doğru. Bakın 10'la 0 bittiği yerden başlatmış her ikisine. Burası da doğru. Bak tam bittiği yerde buraya bırakmış. Burası da doğru. Bu tamamen doğru sevgili öğrencilerim. O zaman doğru olan budur diye söylüyoruz. Başka bir şey işlemiş mi? Düşüncelerimizi sormuş. Şöyle diyelim. Boşluklar yanlış. Evet, sondaki fazlalık yanlış. Yine aynı şekilde burada da boşluklar yanlış diye söyleyelim. Boşluklar yanlış. Yani yine aynı boşluklar Nedir? Yanlış diye söyleyelim. Yani bu zaten doğru. Evet, devam ediyoruz şimdi. 2024 yılında ziyaret eden ziyaretçi sayısı verilmiş sevgili öğrencilerim. Basamağı temsil eden sayıların oluşturduğu azalan örüntünün her bir adımında bulunan sayıyı sırasıyla yazınız. Bakın birler, binler, milyonlar, 10 milyon. Daha sonra 1 milyon. Evet. Daha sonra 100 bin. Sonra 10 bin. Sonra 1000. Sonra 100. Sonra 10. Sonra 1. Ne yapıldı bakın? Milyonlar, 10 milyonlar, milyonlar, 100 binler, 10 binler, binler, yüzler, onlar ve birler basamak. Yazdığınız örüntünün ilk adımından önce bir adım daha olsaydı bu adıma hangi sayı yazılırdı? Evet, ilk adımdan kastı şu sevgili öğrencilerim. 10 milyondan önce bir tane daha almış olsa burası 100 milyon olur değil mi? Şöyle 100 milyon olurdu. 100 milyon. Ne oldu? Basamaklar sola doğru 100 milyon sonra 1 milyar diye devam eder. Yazdığınız örüntü bir adım daha devam ettirilirse 100 milyondan bir tane daha koyarsak ne olur sevgili öğrencilerim? Artık 1 milyar olur değil mi? Evet. Bakın birler, binler, milyonlar. Şuradan itibaren artık milyarlar bölü gelirdi. Bakın 3, 6, 9 şurası. Evet. Ne oldu? Evet. 1 milyar olurdu sevgili öğrenciler. Şöyle devam etseydi, bakın buradan bu tarafa devam etseydi artık 1'den küçülseydi 10'da 1 tekrar 10'a bölünecek. 1 bölü 10 olurdu. Evet, 10'da birler bölü olacaktı. Mesela burası 2 devam ettirilmiş olsaydı şuradan sonra bir tane daha devam edilseydi 1 bölü 100 yüzde birler olmuş olacaktı. Yani sola değil de en sondan devam ediyor diye söyleseydi artık bu tarafa doğru onluklara devam edecektik. Evet, burada bilgiler verilmiş sevgili öğrencilerim. Seçtiğiniz bilim insanı ilgili verilen bilgiler göz önünde bulunarak ondalık gösterimin kesirle ilişkisi nasıl olabileceğini, basamak değeri nasıl ifade edebileceğini arkadaşlarınıza tartışın diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Baktığım zaman şöyle yapalım. Yani az önce göstermiş oldum. Şöyle 1 bölü 10 bakın. Kesirle ilişkisi şunu yapacağız. 10'da 10 olmadığı için yani 0 tamımız 10'da 1. İlk basamağımız 10'da 1'ler basamağı 0 tam 10'da 1 olacak. Mesela bir tane daha ilerlettiğimizde mesela şöyle 1 bölü 100 olsa 0 tam bakın 10'da yüzde. Evet, 10'da şimdi böyle koyduğumuzda da %1 olmuş olacak. 1 bölü 1000 olmuş olsa bakın aslında şu 3 0 bakın 2 0 2 tane 1 0 virgülden sonra bir tane. Bunu da aklınızda olsun. Evet, bakın yine 0 tam 10'da yüzde 1000'de 1 şeklinde bakın. 10'da 1 %1 1000'de 1. Yani basamaklarımız şöyle olacak. 10'da 1 evet %1 Binde 1 şeklinde devam edecek. Sonra 10 binde 1, 100 binde 1, milyonda 1 şeklinde devam edecek. Evet, ulaştığımız sonuçları tartıştığımızda arkadaşlarımıza düşüncelerimizi soruyor. Arkadaşlarım doğru yapmıştır. Herkes araştırıyor çünkü. Arkadaşlar evet doğru yaptı şeklinde diyebilirsiniz. Evet. Kaşi ile ilgili bilgi istemiş. Bunu uzatmayalım. Buraya bakın şöyle yazı verdim. Ondalık kesiri sistematik olarak kullanan ve bilimsel hesaplamalara uygulayan ilk bilim insanlarından olup bu sistemi yukarıda anlatıyor. Bakın Simon Stevin'den yaklaşık 160 yıl önce geliştirmiştir. Ondalık sayılar üzerinden 4 temel aritmetik çarpma, toplama, bölme, çıkarmayı uygulayarak gösterim biçimi kullanışlı hale getirmiş ve tam kısmı kesirden ayırmak için modern virgül kullanımına benzer yöntemler kullanmış. Ayrıca burayla alakalı değil ama pi sayısıyla ilgili çalışmaları var sevgili öğrenciler. Şimdi ondalık şekilde yazmaktan bahsediyor. Bakın burayı 100 parçaya bölmüş. Burası 100 parça sevgili öğrencilerim. Burası yani tamamını kastedelim. Burası 100 parça. Bahçenin 5'te 2'lik kısmına domates, 25'te 1'lik kısmına biber ekmiş. Biber ekili alan. Bakın biber ekili alan neresi? 1 bölü 25. Şurayı kastediyor. 1 bölü 25. Paydayı 100 yapmak için 4 ile genişletiyoruz. 4 kere 1 4, 4 kere 25 100. Yani hem üsttekini hem alttakini aynı sayıyla çarptığımızda kesir aynen kalmış olur sevgili öğrencilerim. Yani %4 biber ekili alan. Yani biber ekili alan. Payda 100 istediği için. Domates ekili alanın paydasını 10 istiyor. Domates neydi? 2 bölü 5'ti. 10 yapmak için bunu 2 ile genişletiriz. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. Bu da ne oldu bakın? 10'da 4 olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Yani paydası 10 olacak şekilde. Yoksa bunu göstermiş olsak 0 tam 10'da 4 diye gösteririz. Ama bizden paydayı 10 olacak şekilde istediği için bozmuyoruz. Domates ve biber ekili alanların tamamının temsil ettiği ondalık gösterim istemiş bakın. Birisi 10'da 4 sevgili öğrencilerim. Bakın şu neydi? Önce şunu yazalım. 4 bölü 100. Bu ne alanıydı? Biber alanıydı. 4 bölü 10 bu domates alanıydı. Bunları ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Toplamamız lazım. Nasıl toplayacağız? Şu 10'u da bakın genişleteceğiz. Şu 10'da 4. Bunu tekrar genişletelim. 10'da 4. Bakın 10 ile genişlettiğimizde bu da ne yapar? 40 bölü 100 yapar. Bakın bu domates ekili alanımız. 4 bölü 100 biber artı 40 bölü 100 domates topladığımızda 44 bölü 100 sevgili öğrencilerim. Bunu da onda olarak nasıl gösteririz? 0 tam. Bakın 10'da %44 şeklinde göstermiş oluyoruz. Buna da dikkat edelim. Bakın 4 bölü 10 ile 40 bölü 100. Bunlar domates sevgili öğrencilerim. Bunları unutmayalım. Biberimiz zaten %4. İkisini topluyoruz. %40 ile %4'ü %44.
Evet, toplam ekili alanın temsil ettiği ondalık 0 tam %44 ile domates biber iki ayrı ayrı temsil ettiği kesirin toplamı birbirine eşit oldu mu? Tabii ki de eşit oldu. Yani birisi zaten 0 tam onda 4'tü, birisi de 0 tam %4'tü. Bakın bunlar toplandı. Yani şöyle 4 bölü 10, 4, 10'da 4, bu da %4 sevgili. Bunları topladık. Bunu 10 ile çarptığımızda %40'a denk geldi. %4 topladık. Buna denk gelmiş oldu. Evet. Şunları şöyle ayrı ayrı topladığımızı düşünelim. Şöyle 0, 44, şöyle %44 ayrı ayrı göstermiş olalım. Bu kesirin ondalık gösteriminin ondalık kısmındaki basamaklar olduğu söylenebilir mi? Tabii ki de bakın. Ondalık kısmında bakın ne var? Şu %44 sevgili öğrencilerim. Bakın 44 bölü 100. Bakın bununla bu nedir? Aynısıdır sevgili öğrencilerim. Evet diye söyleyebilirsin. Evet diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Devam ediyorum şimdi. Onluk yüzlük gösterimler evet verilmiş. Basamak değerlerini bize anlatıyor. Bu kısım önemli. Evet, şimdi devam ediyoruz. Paydası 10, 100 olacak şekilde ifade etmemizi bizden istemiş. Evet, yüzlükte sevgili öğrencilerim bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 16, 3, 4, 5, 6. 6 tane 8, 48. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4. 4 tane de 7 burada var sevgili öğrencilerim. 28 de burada var. 8, 8, 16, 76. Yani şu 76 bölü 100. Buna bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Bu da 26 yaptı. 26 bölü bu zaten 50'lik. Bu da 50'lik. Şimdi bu ikisine baktığımız zaman 76 bölü 100'ü nasıl ifade ederiz? 0 tam. Bakın tamamı olsa 1 olurdu zaten. %76. Bakın 10'da %2 basamak olunca yüzde olmuş oluyor. Burayı da 2 ile genişletiyoruz 100 yapmak için. 2 kere 56 26 52. 2 kere 50 100. %52. 0 tam %52 şeklinde ne yaparız? İkisini de gösteririz. Şimdi bunları ondalık ve yüzlüklerin toplamları şeklinde nasıl yapabiliriz? Şunu bakın. Şurası 10'da 7. Şu kısım 10'da 7 bakın. Bu 7 bölü 10 artı burası %6. Bu da 6 bölü 100 şeklinde ne yaparız? Bu şekilde gösteririz. 0,76 eşittir. Bu şekilde gösteririz. Buraya geldiğimizde 0,52 bakın. Şurası 10'da basamağı. 10'da 1. 5 bölü 10. Şurası yüzdeler basamağı. Bakın 10'da 1'ler yüzde 1'ler. Yani %2. Bunları topluyoruz bakın. Yani 5 bölü 10 artı 2 bölü 100 0,52 de buna eşittir.
Sayfa 127'ye geliyoruz. Evet. Ne demiş? Birinci adım sayı doğrusunda 3.8'e 3'te 19 gösterim karşılığında 10 santim olacak şekilde ayırınız. Şöyle başlayalım. 3.8. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası da 3.9. Arasını 10 parçaya böldük. Evet. Yani her biri 10 santim. Her biri 1 santim 10 santim. Şu toplam şöylece şurası 10 santim. Yani 3.8, şurası 3.9, şurası 4. Hayır, 3.81'miş. Her biri 1 santimmiş, pardon. 3.80 diye düşünün. 3.81. Evet, 3.82, 3.83, 3.84. Şunu da 80 diyelim. 3.85, evet, 3.86, 3.87, 3.88, 3.89, 3.9 da 3.90 sevgili. Bu şekilde söylüyor. Adım 3.8'lik gösterim 3 santim sağında. Evet bakın 1, 2, 3. Geldiğimizde nereye geldik? Bakın 3.83'e geldik. Şöyle tekrar yazıyorum. Güzelce yazayım. 3.83'e gelmiş olduk. Şöyle 3.83'e geldik. Karşılık gelen ondalık gösterimi belirleyin. Bakın 3 tam şuradan geldiğini düşünün. 3 tane tamımız var. Artı şurası neydi bakın? 10'da birler basamağı. Evet, 10'da 8. 8 bölü 10. Şurası neydi? Yüzler basamağıydı. Bakın 10'da yüzde. Bu da yüzde 3 olacak. Yani şunu söyleyeceğiz. 3 artı 8 bölü 10 artı yüzde 3 şeklinde ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. Devam. Yine 10 santim 0,6 ile 0,7. Evet, 0,6. Evet, bunu 60 diyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 0, 7. Yine arası 10 santimmiş. Bunu yine 0,60 diyeceğiz. 0,61, 0,62, 0,63, 0,64, 0,65, 0,66, 0,67, 0,68, 0,69, 0,70 bu da. Evet. Diyor ki bize 0,7'lik gösterim 4 santim solunda. Bunun 4 santim solunda 1, 2, 3, 4. Geldiğimiz yer neresi? 0,66. 0,66. Bunu nasıl göstereceğiz? Bakın 0 tam var yok zaten. 0 saymayalım. Evet. Şurası neydi? 10'da birler bakın. 6 bölü 10. Burası yüzdeydi. Bu da yüzde 6. Yani 0,66 eşittir 6 bölü 10 artı 6 bölü 100 şeklinde ne yaparsınız? Yazarsınız. Devam.
Bu sefer 1,81. 1 geniş yapayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası da 1,82. Şimdi bakın 1,81, 1,82 olmayacağı için bakın 1,82 burada. Buraya 0 atacağız. Demek ki şöyle. Evet, 1,810, 1,811, 1,812, 1,813, 1,814, 1,815, 1,816, 1,817, 1,818, 1,819, 1,820. Evet, ne diyor? 1,81 ondalık gösterim bir sağında. Evet, bunun bir sağında ne var? 1 811 var. Evet. Bunu gösterelim diyor. Evet, bakın şurası 10'da 8 bölü 10. Şurası yüzde 1 bölü 100. Şurası 1 bölü 1000. Bakın 10'da yüzde 1000'de diye devam ediyor. O zaman şunu söyleyeceğiz. 1 pardon 811 eşittir 1 artı 1 tamımız var. 8 bölü 10 artı 1 bölü 100 artı 1 bölü 1000 şeklinde göstermiş olacağız sevgili öğrenciler. Evet, 127'yi tamamlayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Türkçe kitaplarınızı çekiyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.